Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese güzel günler diliyorum. Bugün de incir sirkesi yapıyoruz. Bu sirkem geçen seneden kalma arkadaşlar. Billur gibi o kadar güzel ki, o kadar çok da keskin oldu. Böyle boğazlarını yakıyor insanın. Bunlarla ben turşu yapıyorum, salatalarıma koyuyorum ve bazen de içiyorum böyle birer kaşık. Azmi sağlamak için çok iyi geldiğini yazmış bir takipçim. Çok da memnun oldum bunu paylaştığı için. Bunu söylemek istedim. Burada da benim biraz toplanmış incirim var. Bahçede incir çok ama kuşlar, kurtlar. İlk önce kuşlar, kurtlar, sonra bize kalanı. Şimdi ben onlardan nasıl yaptım geçen seneki sirkemi şöyle parçaladım. İncirlerimi bıraktım. Ne kadar koyuyorum? Şimdi bir göreceğiz. Çok kolay, çok basit. Yani herkes yapabilir. Şöyle sarı incirden daha açık rengi oluyor. Siyah incirden biraz daha koyu oluyor. Siyahtan da yapmıştım. Onlar kalmadı tabii ki. Tükettik. Ama böyle iki tane de siyah var içinde. Çok fazla meyve koymaya gerek yok. Şöyle. Bu kadar yeterli. Yani kavanozumun yarısı kadar yeterlidir arkadaşlar. Şimdi buna ne koyuyorum? Şöyle bir tatlı kaşığı bal koyuyorum. Ve nohut koyuyorum. Yani böyle bir yarım avuç kadar. Ve incirlerimi şöyle mıncıklıyorum balla. Eziyorum yani. El değmeden bir şey olmuyor biliyoruz. Ve biraz da sirke koyayım. Bazen koyuyorum, bazen koymuyorum. O kendiliğinden zaten sirke oluyor. Havalar sıcak. Ve üzerine de suyunu ilave ediyorum. Bu kadar yeterli.
Arkadaşlar üzerine de şöyle tülbentle bağlıyorum. Ve her gün gibi bir hafta on gün her gün böyle üzerinden karıştırıyorum tahta kaşıkla. Ee, üzeri parlanmasın diye tüm meyveler yukarı çıkacak. Aşağı inene kadar karıştırıyorum. Şöyle bağlayayım. Misler gibi mutfağımın bir köşesine koyuyorum göz önüne. Havalar sıcaktır. Zaten çok çabuk mayalanacak. En kolay, en çabuk fermente olan meyve incirdir, incirdir bana göre. Her meyveden aşağı yukarı yapıyorum ama incirden daha iyisi ben bilmiyorum. Yani memnunum, çok seviyorum incir sirkesini. Ve çok çabuk oluyor, yüzde yüz garantili. Arkadaşlar videolarıma abone olmadıysanız abone olursanız memnun olurum. Desteğinizi bekliyorum. Herkese güzel günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Yarınlarımız bugünden daha güzel olsun inşallah.